Bismillahirrahmanirrahim. Günümüzde ailenin teşekkülü. Ailenin kuruluşu iki insanın evlenmesiyle başlar. Bir kadın ve bir erkeğin evlenmesiyle meydana gelir ve bunlardan doğan çocuklarla aile genişler. Çocukların büyümesiyle aile toplumun çekirdeğini oluşturur. Bu çekirdek ne kadar sağlam olursa toplumda sağlam temeller üzerine oturur. Yani eşler arasında özveri olmalı, geçinme yolları aranmalı. Mevlana der ki, hamdım, yandım, piştim. Yani sonbahar ve kışa hazırım. Oysa kainatta ne varsa evlilikte de o vardır. Bir bakarsın ilkbahar gelmiş, her şey güllük gülistanlık olmuş. İşte mutluluk, işte hayat. Nefis bunun hep böyle geçmesini ister. Bir de bakarsın sonbahar gelmiş, her taraf sararmış, yani kışın habercisi. Artık yağmurlar yağmaya başlar ve ardından kış geliyor. Her tarafa kar yağıyor ve her taraf donmuş neredeyse, hayat durmuş. Yeniden bahar gelişiyle her şey canlanır, tabiat gibi neşvu nema bulur. Karlar erir, yeniden bahar gelir. Gökkuşağı gökleri sarar gibi yeniden insanı da bir mutluluk sarar. Elemler unutulur, yeniden mutluluklar başlar. Bir ailenin mutluluğu sevgi, saygı, muhabbet ve sabırladır. Yani ailede sevgi ve saygı, muhabbet, hak, hukuk ve adalet olursa aile fertleri de mutlu olur. Çünkü bunlar aynı çatı altında yaşıyorlar. Aile fertleri sevincini, mutluluğunu, elemini ve kederini, hayata dair bütün kararlarını bu çatı altında gerçekleştiriyor.